Zafer Şahin. Tehlikenin farkında mısın Türkiye? İstanbul'un 22 ilçesinde İmamoğlu zarar görmesin diye aday çıkarmayan partiye CHP'nin kontenjanından Büyükşehir Meclis üyelikleri altın tepsi içinde sunuluyor. Terör örgütüne toz kondurmayan partiye seçim kazanmak için verilen tavizlere tepki gösterenler, 6 milyon oy aldılar, sen bu partiye oy veren herkese terörist mi diyorsun, onu APO'nun kardeşini TRT'ye çıkarırken düşünecektin denilerek bir güzel azarlanıyor, konuştuğuna pişman ediliyor. Arada birileri çıkıyor, yapmayın etmeyin, bu partiyi uzaktan kumanda eden terör örgütünün niyeti önce Büyükşehir Meclisi'nde grup kurmak, sonra Esenyurt başta olmak üzere İstanbul'un çeşitli mahallelerinde sözde kurtarılmış bölgeler ilan etmek, kafalarında kanton, özerk bölge gibi Türkiye'de iç savaşı kaşıyacak bir süreci başlatmak var gibi şeyler söylüyor. Onu susturacak argümanlar hemen devreye sokuluyor. Hadi canım sen de, bu bir yerel seçim, sen ne anlatıyorsun? APO'nun mektubunu ben mi okuttum? Megri megriciler sizi. Üst aklın yerel seçim sonrasında sokağa etnik temelli bir kışkırtmayla hareketlendirme niyetinde olduğunun bütün işaretleri mevcut. Ama görmüyoruz, görmek niyeyse bazılarımızın işine gelmiyor. Kendileri bilir, biz uyarı görevimizi yerine getirelim. Tarih 29 Ocak 2023. HDP'nin Halkların Demokratik Kongresi adını verdiği toplantı basına kapalı olarak gerçekleştiriliyor. O toplantıda HDP, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu'nu destekleme kararı alıyor. Selahattin Demirtaş'ın "Yürü Bay Kemal" açıklaması ve Kandil'in destek mesajları bu toplantıdan sonra geliyor. Peki bu açıktan desteğe karşılık HDP'ye ne verilecek? Bu sorunun cevabı Aydınlık Gazetesi'nin HDK'nın 12. Genel Kurulu'nda şu 4 karar alındı cümlesiyle başlayan haberinde gizli. 1. HDP kontenjanından bir veya iki kişi bakan yapılacak. Tepki çekmemek için bu isimler daha az bilinen HDP'liler arasından seçilecek. 2. Selahattin Demirtaş, Gülten Kışanak, Figen Yüksekdağ, Leyla Güven gibi isimler yeniden yargılanacak ve serbest kalmaları sağlanacak. 3. Türkiye'de güçlü olunan bölgelerde özerklik ilan edilecek. Suriye'nin kuzeyinde federasyon, Doğu ve Güneydoğu illerinde öz yönetim, İstanbul'da da Esenyurt, Kanarya ve Esentepe'de kanton ilan edilecek. 4. Aday olursa Kemal Kılıçdaroğlu desteklenecek. Kılıçdaroğlu aday olmazsa bu karar ilgili adaya göre gözden geçirilecek. Demek ki neymiş? Esenyurt bugünün meselesi değilmiş. Yıllardır akıllarında olan bir planı bu yerel seçimde hayata geçirmek derdindeler. Bu planın ülkeyi Türk-Kürt demeden bir ateş çemberine sokacağını ve bu durumun en çok Washington-Brüksel hattını memnun edeceğini uzun uzun anlatmaya gerek yok sanırım. Tehlikenin farkında mısın Türkiye? Seni Suriye ve Irak yapmak için fırsat kolluyorlar.
Özel'i ürkütecek bedelli rakamları. Türkiye'de 1987'den 2019 yılına kadar geçen sürede 6 defa geçici olarak bedelli askerlik çıkarıldı. 2019'dan itibaren ise asker alma kanunuyla uygulama sürekli hale geldi. Şimdi sıkı durun. Bedelli askerlikten bugüne kadar toplam 1.744.572 kişi yararlandı. Asker alma kanununun yürürlüğe girdiği 26 Haziran 2019 tarihinden bugüne kadar askerliğini bedelli yapan kişi sayısı 705.694. Kanundan önce ise 1.038.878 kişi bedelli askerlikten yararlandı. 2024'te bedelli askerlikten yararlanmak için başvuran sayısı ise 3287. CHP lideri Özgür Özel oylarını istediği yaklaşık 1.800.000 kişiyi karşısına aldı. Bir siyasetçi için nereden bakarsan bak ciddi bir iletişim hatası ve gaf. Not, CHP'de İmamoğlu dahil 40 civarında belediye başkanı ve adayının askerliğini bedelli yaptığı belirtiliyor. Zafer Şahin, Milliyet. Zekeriya Say, başsız ve çürümüş adamlar. Sözde eleştiri ve demokrasi kültürüne sahip bir parti olduğu öne sürülen CHP, Kemal Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlık koltuğundan indirildiği günden beri cadı kazanı gibi fokur fokur kaynıyor. Parti içerisindeki adaylık tartışmaları ve koltuk kavgaları almış başını gidiyor. Gürsel Tekin'in bunlar değişimci değil, çürümüş adamlar diyerek eleştirdiği yeni CHP'liler, siyasi menfaat uğruna hiçbir ahlak ve fazilet endişesi taşımayan bir tutum sergiliyor. Vatandaş nezdinde zaten itibarı kalmayan politikayı iyice ayağa düşüren CHP'liler, seçime bir aydan az bir süre kaldığı halde hala birbirlerinin kuyusunu kazıyor. Aday gösterilmediği için küsenler, uydurma gerekçelerle adaylıkları ellerinden alınanlar ve bağımsız adaylığı yüzünden hedefe konulanlar, CHP'de yaşanan çürümüşlüğe ilişkin peşi sıra yeni iddiaları ortaya atıyorlar. Geçtiğimiz hafta ön seçimle belirlenen fakat CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in baskısıyla Edirne Belediye Başkan adaylığından istifa eden Şükrü Ciravoğlu'nun kalp rahatsızlığı nedeniyle tedavi gördüğü hastaneye getirilen notere narkozun etkisiyle imza attığı iddiası çokça konuşuldu. Hastaneye apar topar noter gönderilmesi olayını asla doğru bulmadıklarını ifade eden bir grup partili, CHP Edirne İl Binası önünde yaptıkları eylemle yaşananlara tepki gösterdi. Edirne'deki skandal gündemdeki yerini korurken bu defa komşu kent Kırklareli'nde benzer bir rezalet patlak verdi.
Kırklareli'nde bağımsız aday olan Serdar Türker, eski partisi CHP tarafından rüşvet ve mobbingle seçim yarışından çekilmeye zorlandığını öne sürdü. Ön seçimlerde açık ara birinci sırada yer almasına rağmen aday gösterilmeyen eski CHP'li Serdar Türker, kendisini destekleyen partililerin de tehdit edildiğini açıkladı. Özgür Özel'in 3 kez kendisini arayarak adaylıktan çekilmesini istediğini söyleyen Türker, Ekrem İmamoğlu'nun başkanlığını yaptığı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden de daire başkanlığı, çok iyi bir maaş, makam aracı ve şoför teklifinde bulunulduğunu itiraf etti. Kendilerine karşı isyan bayrağı açan isimleri cüzdan, vicdan ve tehdit şantaj ikilemleriyle hizaya getirmeye çalışan CHP'lilerin dün Mersin'de daha vahşi bir metodu devreye soktukları öne sürdü. Özgür Özel ve Ekrem İmamoğlu'ndan çizik yiyen ve yerel seçimlere bağımsız girme kararı alan Mersin Mezitli ilçesinin mevcut belediye başkanı Neşet Tarhan'ın Babil mahallesindeki seçim ofisinin önünde bulunan 25 yıllık karabiber ağacı elektrikli testereyle kesildi. Mersin'i ayağa kaldıran ağaç kıyımı sonrası açıklama yapan Neşet Tarhan, bunun kendisine yönelik bir provokasyon olduğunu belirterek suçu CHP teşkilatlarına attı. Daha önce partisi tarafından iki kez adaylığının düşürülmesi için yapılan girişimlerde hukuk mücadelesini kazandığını belirten Tarhan, yetişmesi yıllar alan bir ağacın kökünden kesilmesinin kabul edilemez olduğunu söyledi. Bağımsız adaylık sürecinden bu yana çeşitli tehditler aldığını ve provokasyonlara maruz kaldığını belirten Başkan Tarhan, bu tür çirkin saldırıların demokratik süreçlere zarar verdiğini ve halkın iradesine saygı gösterilmesi gerektiğini dile getirdi. Saldırıların arkasında kimlerin olduğunu bildiğini belirten Tarhan, bu tür girişimlerde bulunarak bizi Mezitli halkına kötü göstermeye çalışacaklarını sanıyorlar. Mezitli halkı bu tür oyunlara gelmeyecektir. Gerekli yasal başvurularımızı yaptık. Umarım bu çirkin saldırıyı yapan veya yapanlar yargı karşısında en kısa sürede cezasını çeker. Seçim ofisimizin önündeki ağacımızı kesenleri şiddetle kınıyor, saldırıyı yapanları Mezitli halkının vicdanına bırakıyorum açıklamasında bulundu. Olay sonrası telefonda görüştüğüm Mersin Büyükşehir Belediye Başkanlığı yetkilileri de karabiber ağaçlarının katledilmesinin kabul edilemez olduğunu ve bugün harekete geçerek faillerin bulunması için savcılığa suç duyurusunda bulunacaklarını söyledi. Hem Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer'in hem de Mezitli ilçesi bağımsız adayı Neşet Tarhan'ın devrik lideri Kılıçdaroğlu'na yakın isimler olduğunu göz önünde bulundurduğumuzda oklar haliyle değişimcilerin elinde olan CHP Genel Merkezi'ni işaret ediyor.
Edirne'de, Kırklareli'nde ve daha pek çok il ve ilçede yaşanan rezaletler karşısında başını kuma gömen Özgür Özel'le avanesi elbette birkaç oy için Mersin Mezitli'de yapılan ağaç kıyımına da ses çıkarmayacaktır. Edirne'de, Kırklareli'nde ve daha pek çok il ve ilçede yaşanan rezaletler karşısında başını kuma gömen Özgür Özel'le avanesi elbette birkaç oy için Mersin Mezitli'de yapılan ağaç kıyımına da ses çıkarmayacaktır. Çünkü dürüst olmayan, vaatlerini yerine getirmeyen, her türlü ilkesiz ittifakın içerisinde yer alan, yalan söylemeyi alışkanlık haline getiren ve amaca giden yolda her şeyi mübah gören faziletsiz politikacıları kanıksayan CHP seçmeni Özgür Özel'in suskunluğunu görmezden gelecektir. Benim asıl merak ettiğim ise Gezi'de 3-5 ağacın sökülüp başka bir alana taşınmasını bahane ederek ülkeyi yangın yerine çeviren sözde doğaseverlerin ne diyeceği? Bir koltuk uğruna güzelim ağaçları elektrikli hızarlarla katledenlere ve yaşanan ağaç kıyımı karşısında başını kuma gömenlere bir tepkileri olacak mı? Yoksa geçmişte Tayyip gitsin de isterse ülke batsın dedikleri gibi şimdi de Tayyip'in adayları kaybetsin de isterse doğada ağaç kalmasın diye mi düşünüyorlar? Hazır işlerine gelmeyen durumlarda yaşanan zorbalıklar karşısında sessiz kalan ve başını kuma gömen menfaatperestlerden bahsetmişken yazımızı Üstad Necip Fazıl Kısakürek'in şu dizeleriyle bitirelim. Bıçak vursan gölgeme sıcacık kanım damlar. Gir de bak ülkeme, başsız başsız adamlar. Zekeriya Say, Haber7.com.